Bu da bizim turşumuz. Geçen beraber birlikte yapmıştık. Evet, çok sert. Bakın. Sizler için bir tadına bakayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dolu dolu güzel bir vlog ile karşınızdayım. Öncelikle şöyle akşam için hazırladığım yemeği paylaşayım. Tavada kuzu etini güzelce mühürleyelim. Sebzeli güzel bir yemek bu. Hemen sizin böyle kolayca yapabileceğiniz ve çok lezzetli bir lezzetli mi lezzetli ve sağlıklı güzel bir çorba tadında bir yemek. Kuzu etinin karışık böyle kemikli eti biraz mühürledikten sonra iki tane kuru soğan üzerine koyalım. Ve ayrıca iki tane kırmızı tatlı patatesi güzelce doğrayalım. Bunu da ekleyelim. Daha sonra şöyle yaklaşık iki yüz elli gram şöyle karnabahar vardı evde, yarım. Onu da ekledim. İki tane havuç güzelce kabuklarını soyduktan sonra doğrayıp onu da ekledim. Sonra gördüğünüz gibi tavadan çıkardım. Şimdi düdüklü tencereye koyacağım. Çünkü etin güzel pişmesini istiyorum. Ve kabuğunu soyduğum bir domatesi küp küp doğradıktan sonra onu da ekliyorum. Daha sonra baharatlarını ekleyeceğim. Kırmızı biber, kırmızı acı pul biberi ve tuz. Hepsini ekledikten sonra üzerine ve üzerine kaynatılmış dört yüz mililitre sıcak su ekleyelim. Ve güzelce ağzını kapatıp düdüklü tencerede orta hararette yaklaşık kırk dakika pişirelim. Geçenlerde hep birlikte turşu kurmuştuk. Bu da bizim turşumuz. Geçen beraber birlikte yapmıştık. Evet, çok sert. Bakın. Sizler için bir tadına bakayım.
Kütür kütür. Videomu beğenmeyi, kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum.
Burada da böyle kıyafetler var. İşte şu arabayla böyle gelmişler. Bakın kafe. Evet, burada da var böyle. Kahve ve aynı şekilde buna da satış yapıyorlar. Şurada çocuklar için. Şurada da böyle Flohmarkt. Schön. üç euroya satıyorlar. Şöyle çikolatalı dört euro. Welche Verein hier? Für welche Verein machen Sie oder machen Sie privat?
Français.
Ach, Français. Ach so.
Französisch.
<laughs> Schön.
Français.
Darf ich mal auch Sie aufnehmen?
Ah, ja, parle petit peu français.
Die kommen aus Frankreich. Die kommen aus Frankreich. Kommen Sie auch Frankreich?
Der Partnerstadt von, von Hückeswagen.
Oh, wie schön. <laughs> Freut mich. Thank you so much. Merci. Bunlar Fransızmış. Burada böyle satış yapıyorlar. Ben sordum acaba dedim hangi e, şeye ait. Fransızca biliyorlarmış. Çok güzel. Bu Gerçek izleyicilik odur aslında. Yani hani mecbur, ben severek onun şeylerini izliyorum.